Herkese merhabalar. Bugün sizlerle 27 Şubat Salı günü BİM'e gelecek aktüel ürünlerini inceleyeceğiz. İlk olarak Sek'ten yarım yağlı tost peyniri 1,5 kilogram olmak üzere 259 lira. Yörükoğlu'ndan tam yağlı kaşar peyniri 1 kilogram 219 lira. Aknaz'dan az yağlı beyaz peynir 1 kilogram 109 lira. Sek'ten 5 kilogram yarım yağlı yoğurt 135 lira. Dost'tan 2 litrelik ayran 39,50. İçimden 1 litre orman meyveli kefir 47,50. Sade kefir ise 44,50. Yörükoğlu'ndan %15 yağlı krema 21,50. Yörükoğlu'ndan sade süt 7 lira. Kakaolu, çilekli ve muzlu seçenekleri ise 7,25. Kerem'den ballı kaymak 49,50. Dana parmak sucuk 300 gram 189 lira. Soslu dana burger köfte 55 lira. Piliç parmak köfte 500 gram 52,50. 1 kilogram soslu piliç kanat 85 lira. Süperfresh'ten 1 kilo patates 82,50. Banvit'ten nugget 79 lira. Şinitzel gelecek ve 79 lira. Kakaolu fındık kreması 59,50. Glutensiz bebe bisküvisi 39,50. Karışık kuru yemiş hurma bar üçlü olarak 34,50. Marshmallowlu sade bisküvi 34,50. Hindistan cevizli mini kek 29,50. Çilekli rulo pasta 29,50. Halley muzlu atıştırmalık üçlü paketiyle 27,50. Üçlü paket çokonat 24,50. Yumuşak şekerler 19,50. Çoko Prens midi onlu olarak 18,50. Bitter, sütlü ve beyaz seçenekleriyle Nestle'den çikolata 16 lira. Beyaz çikolata kaplamalı gofret 4,95. Kırma yeşil zeytin 1 kilogram 97,50. Akhisar uslu siyah zeytin 1 kilogram 119 lira. Gülsan'dan 600 gram tahin 72,50. 400 gramlık üzüm pekmezi 37,50. Margarin kase tereyağı lezzeti 37,50. Süt reçeli çeşitleri 36 lira. Tahin helvası 27,50. Çilek ve vişne seçenekleriyle reçel çeşitleri 25 lira. Hazır kahve çeşitleri 99,50. Cappuccino ve bardak set 99,50. Çözünebilir kahve 79,50. Siyah çay demlik poşet yüzlü olarak 59,50. 500 gram siyah çay 52,50. Bitki çayı çeşitleri 22,50. Meyve çayı çeşitleri 22,50. Siirt fıstığı 300 gramlık 145 lira. İri kırık ceviz içi 400 gramlık 125 lira. Kuru meyve karışımı 250 gramı 49,50. Antep karası üzümü 250 gramlık 42,50. 200 gramlık kabak çekirdeği 39,50.
Cevizli muska 400 gram 59,50. Antep fıstıklı fitil lokum sade ve nar aromalı seçenekleriyle 37,50. Çikolata kaplı leblebi 29,50. 200 gram susamlı fıstık 29,50. Çikolatalı mısır ve buğday gevreği ikili ekonomik boy 84,50. 1 kiloluk bulgur çeşitleri 21,50. Ruffles patates cipsi 36 lira. Doritos mısır cipsi 36 lira. Lay's patates cipsi 36 lira. Doritos mısır cipsi Dippas 31,50. Tırtıklı patates cipsi 29,50. Hindistan cevizi cipsi 29,50. Poğaça karışımı 27,75. Krep ve pankek 27,50. Tırtıklı patates cipsi 27,50. Kısır ve kuskuslu salata 22,50. Patito tırtıklı patates cipsi 21,50. Mısır gevrekli sütlü çikolata 19,50. Mısır çerezi 18,50. Çitos'tan peynirli mısır çerezi 17,50. Çikolata fındıklı kremalı kruvasan 7,75'ten satışa sunuluyor. Ve salı günü BİM'e gelecek aktüel ürünlerinin sonuna geldik. Yeni indirimleri ve katalogları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Yeni videoda görüşmek üzere.